Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Ben daha yeni indirdim. Kesinlikle yeni indirdim. Ama hesabıma geri dönebildim. Gazoz içiyorum ya. No, no, no. Girdik bakalım. Oğlum yeni karakter gelecekmiş ya. Draco herhalde. Draco herhalde. Öldü. Tamam. Ben en son makaptaymışım. Tamam, makapta oynayalım. Oh şükür ya Rabbim. Oh şükür ya Rabbim. Allah başladık. Hugi, Hugi. Enes Batur videosuna kıldırdım lan. Aa! Bir çıktım. Heh, duvarı kırdım. Ne yapacaksın şimdi? Anan ne aradı? Ha. Nani? Nani anası. Ananın Oha lan! Adam bir 1 vs 1. Nani vs Crow. Nani Crow. Crow kaybetti mi? Crow kazandı. Seni bağırmamız gerekiyor amına. Uydur Bloder. Crow halledelim. Anan. Crow hallettik. Kaç. Gel. Geldim ha. Oğlum ya. Bugün herhalde 12 dakika. Düşüyorum ya. Ne alayım sence ya? İyi karakter. Tek hesaplaşma. Abi Lalfed yaptım. Onu kendi yaptım. Hani ben yaptım. İyi olmuş mu arkadaşlar? Ben kötü yapıyorum da.
Son gücüme kadar gözlerim darmadan sendeki kalbin olsa Colt almayacağım, Nita da almayacağım, Brock da almayacağım, Tick de almayacağım, Darryl alacağım. Arkadaşlar. Vallahi dökeceğim, hiç sevmedim ya, bozulmuş. Lan doğru, ben bunu içtim. Ya, ha şu Ela Abkay var ya abi. Bıktım lan. Bayram videosu var ya o Zeynep. Ya Ela'dan gelerler. Şunlara söyle de Zeynep adam olsun de. <laughs> Nadi nin. Şaka lan şaka, gül diye. Ben kuzenlerime niye öyle diyeyim. Aslında doğru. Onunu bilmem ne yapayım ben senin ya. Telefonda koruyucu var. Şükret. Bunu ya. Elim acıttı. Ne alayım ben bunu? Hep aynı karakterler. Bıktım ya. İki aydır bir karakter çıkartamadım amına. Sarıya sen karakter. Ben bunu döküyorum ya. La ben oyuna başladım artık, bunu dökeceğim. Video yaptı teksiz. Lan Samet abi videoyu izle. Na ne na ne. Ananın. Bak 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 bak. Boy.
Win win araba win. Rola'da intikam almaya geldim. Ananı bilmem. <laughs> Bak. Bir de ben varım. Ben bunu seçtim. Oğlum hepsi. Ultimi boşa. Mortis ben en iyi oynadığım karakter sensin. Gel buraya. Win win. Hop. Ananın avradı. No, bilmem senin ya. YBC yan git bence. Ben oynamam senin yerine. Öyle desin. Arkadaşlar size bir video göstereceğim şu turdan sonra. Dur buzu alalım. Şimdi göstereyim, durun. Geliyoruz şimdi. Bak. Gelin. Oğlum bak. Kanalın ismi Ela Alpkaya, girebilirsiniz. Tamam, Ela'nın bir suçu yok. Bak. Ben şuna çok sinirleniyorum bak. Bu değil, bu değil. Şu. Bak, şu kızın yaptığına bakın. Bak diğer kızın. Dur. Göstereceğim şimdi kendi yerinden. Dur. Çocuğun yaptığı şey. Dur. Allah'ım ya. Sil. Tamam. Videomuz bu kadardı. Hadi bye bye.